Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Cupra Formentor 1.5 aracımız için bir yayın başlattık. Kendi orijinal difüzör üzerinden kesim işlemlerini yaptık. Akrapovic dudaklı 90'lık egzoz uçlarımızı uyguladık. Şöyle gösterelim. Borularımız patent dirsekle el işçiliğiyle Y pipe'ımızı yaptık. Arkası yine kelepçeli şekilde. Akrapovic'in arka kısımlarında yine hırsızlığa karşı önlem için birkaç punta atarak yine kelepçemizi montaj yaptık. Devam ediyoruz. Transmisyon millerimiz burada mevcut. İnşaat demiri kullanmıyoruz. Varex'imizin arka kısımları 8 milim. Ön kısımları yine 8 milim. Direkt buradan alt taraftaki küçük katın olduğu kısma işlem yapıyoruz. Arabada garantiyle alakalı problem yaşanmaz. Genel garanti kesinlikle bozulmaz. Downpipe yazılım girmediğimiz için. İndirelim. Ön tarafta yine bir aracımız var. Gördüğünüz gibi işlem bittiği zaman tertemiz bir şekilde paketliyoruz. Müşterimizin arabasına koyulabiliyorsa koyuluyor veya kargo yapıyoruz. Burada şu anda yapımı devam eden bir Mercedes'imiz var. Kup aracımız. Downpipe Stage 1 yazılım, komple krom borular. Burada yine yapımı devam eden bir BMW'miz var. Komple egzoz sistemleri. Varex'imiz, egzoz uçlarımız. Burhan Usta çalışıyor. Güzel bir proje oldu. Yine karşıda bir tane Peugeot'umuz var, devam eden yapımı. Downpipe işlemleri yapılıyor. Stage 1 yazılım, pardon normal yazılım kat iptali. Arabamızın sahibi bu yakışıklı beyefendi. Ümit Bey, birazdan sohbet edeceğiz. Bu abimizi tanımıyoruz. Bu abimiz de sırada bekliyor. Evet, bu abimiz de sırada bekliyormuş. Arabamızın sahibi Ümit abi bizim eski müşterimiz. Yaklaşık 3 yıl önce kadar bir Leon'unu yapmıştık. Yine arabamızı değiştirmiş. Yeni arabasıyla bize ziyarete gelmiş. Fikirlerini alırız. Maestro! Sessiz moddayız. Sesli mod dışarıdayız. Gel geri. Arabada natürel patlatmalar. Bourbon gibi, popcorn gibi. Garanti bozmadan tertemiz işlemler. Bunlar da arabaya yazılım veya downpipe girmediğimiz için genel garanti bozulabilecek bir durum pek söz konusu olmaz. Sadece egzozu garanti dışı bırakabilirler en fazla. Bu da zaten orijinal parçalar sizde. Yapıştır!
Güzel bir çalışma oldu. Adres Egzoz Sepeti. Yurt içinden, yurt dışından birçok müşterilerimiz, misafirlerimiz gelmektedir. Afrika, Angola'ya kadar mal satmaktayız arkadaşlar. Bu ülkemizin gururu. Ülkemize katma değer sağlıyoruz. Ülkemize marka bilinirliğini arttırıyoruz. Bu arada diğer arabamız da burada. Onu gösterelim. Peugeot RCZ 1.6 motor. Aracı şu anda downpipe'ını yaptık. Hiçbir yazılım istemedi müşterimiz. Sadece kat iptal işlemi yapıyoruz. Ümit abi gel bir sohbet edelim. Şöyle arabamızın plakası düşmüş. Kenara gel de göstermeyelim abi. Şöyle gel. Ha, tamam takıyorlar. Tamam.
Sesimi alamıyorum o yüzden kusura bakmayın.
Tamam, gerisi bizde. Ümit abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi hiç yaşlanmamışsın desem yeri var.
Teşekkür ederim.
İyisin inşallah.
Çok şükür. Çok sağ ol.
Daha önce Leon'unuzu yapmıştık.
Evet.
Memnun kaldınız ki tekrar geldiniz diye düşünüyoruz.
Yıllar önce çok memnun kalmıştım. İşçilik ayrı, esnaflık apayrı zaten. Bu kadar yani senin içerisinde hiçbir şey değişmemiş. Üstüne koymuşsunuz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim hepinize.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Güzel günlerde kullanın inşallah.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güzel bir abimizle güzel projemizin sonuna geldik. Şu yakışıklıyı da göstermesem olmaz. Bak arkada duruyor.
Ben de yeni meşhur olacağım.
Evet. Peugeot'umuzun sahibi abimiz.
İnşallah.
Reis nasıl, memnun musun?
Çok memnunum. Ki geldim downpipe yaptırmaya.
Allah kaza bela vermesin.
Daha da devamı gelir herhalde.
Allah kaza bela vermesin.
Sağ olun, teşekkürler.
İhtiyarı zaten tanıyorsunuz. Emektarımız 30 yıl oldu aşağı yukarı. Arkadaşlar hoşça kalın, hayırlı akşamlar.